Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Bugün 21 Aralık 2021. Üniversitedeki postaların son durumunu şöyle göstereyim istedim sizlere. Bugün son kalan 4-5 tane kanatsız kuşa da, yani kanatları kırık olan kuşa da kanat verdim. Hatta bir tanesi çok uzakta olan bekliyor, bakın orada kanadı acıdı. Şu kanadını çekiyor. En, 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 en. Artık sadece posta kuşları var. İki tane de kırık kuş var. Diğerlerinin hepsi posta. Yarışçı birçoğu. Dışarıdan geldi bunlar. Edirne'den geldi. Bir kısım Bursa'dan geldi. Ben de bunlara kanat verdim. Eşlendiler. Uzaktan geldi diye şansımızı deniyoruz. Şu ana kadar bir tane kaçtı. Bir tane çok huzursuz olan vardı. Onu bilerek kanat verdim. Mutlu değildi hayvan. En azından yerine gitsin. Sevdiği yerde yaşasın diye. Şöyle kümesi de göstereyim. İki tane yavru burada var. Şurada bir tane yumurtlamışlar. Şurada iki tane yumurtlamışlar. Şurada bir yumurta var. Şurada iki tane yavru var. Şurada da iki tane yavru var. Yavrular burada. Şurada yine bir yumurta olacak. Pardon, iki yumurta olacak. İki taneydi. Öyle hatırlıyorum. Dur kızım. Evet, iki yumurta burada var. Durum bu şekilde. Yavaş yavaş alıştılar. Yumurtlamaya, yavru yapmaya başladılar. Şu ağacın meyvelerini çok seviyorlar. Ateş dikeni bunlar. Yes. En, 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 en. Gördüğünüz gibi onları iyi tüketiyorlar. Bunları sığırcıklar da çok seviyor. Evet arkadaşlar, kuşlar bu şekilde, merak ediyordunuz. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. En uzun gece bugün. En uzun gece inşallah hepimiz için iyi geçer. Hoşça kalın.